Evet değerli Art T V izleyenleri, bu <clears throat> ölçümü aldığım yerin gölgelenme dönemi başladı. Dolayısıyla nokta işaretlemeyi bıraktım ve, e, orada <clears throat> bir grup nokta oluştu. Onları da, e, bir doğru hatta birleştiren çizgiyi çizerek yirmi bir Mart iki bin yirmi üç gölge bitim ucu çizgisini de işaretlemiş oldum ve buradan gözle de bakılınca aslında anlaşılıyor. Şimdi göstereceğim. yirmi Mart gölge bitim ucu noktalarını birleştiren doğru hatla ayrışan bir çizgidir. Birini diğerinden tefrik etmemiz mümkündür. Ee, bir gün arayla alınan ölçülerde dahi bu hatların ayrışmasını tespit edebiliyoruz. Ee, tabii bunun, e, yorumlanması belki daha karmaşık bir konu olabilir ama şöyle bir deneyelim. Şimdi, e, bir günden diğerine ufki olarak, ufki derecesinde güneşin tulu ettiği, doğduğu açılar çok az bir ölçüde farklılaşıyor. E, tabii buna ilaveten, e, güneşin gökte tarif eder gözüktüğü, e, eğrilerin geçtiği koordinatlar muhtemelen, e, farklılaşıyor. Şimdi bu koordinatları, gök küresindeki koordinatları, e, birleştirdiğini tasavvur ettiğimiz eğriyi çizersek ve bunun bir iz düşümünün indirgenmiş olarak buradaki gölge veren çubuk tabir ettiğimiz gnomonun verdiği gölgeye tekabül ettiğini düşünürsek hem, e, ufki irtifa hem de, e, ufki derecelenme, yani birine right ascension, birine, e, Ne diyorlardı? Birine ufki şeye, ufki derecelenmeye right ascension, diğerine declination'a, declination diyorlardı. İlginçtir, bunu da anlamadım. Ee, irtifa kazandıkça inclination, inclined olması lazım gelirken decline'dan declination demişler. O da ilginç bir durum. Bir sebebi vardır herhalde. Şimdi bu iki konumu gökteki gözüktüğü konum olarak e, düşünürsek ve belirli vakitlerde belirli konumlarda bulunarak bir günlük şeyde e, seyahatte diyelim rotasını bir eğri olarak tarif edip çizdiğimizde oradaki e, vaziyet ile bizim ölçerek bir düzlemdeki noktalar, açılar ve hatlar halinde veri olarak toplayıp yorumladığımız şeylerin birbirine mütekabil şeyler olduğunu ve bunların birinin diğerine tercümesinin mümkün olduğunu düşündüğümüzde şimdi bu yirmi Mart'ta e, tespit ettiğimiz çizgi ile yirmi bir Mart'ta tespit ettiğimiz çizginin birbirinden ayrıştığını orada o, o düzlemde tespit ediyorsak aslında bu iki günde e, tarif edilen rotaların bir miktar, az bir miktar birbirinden farklılaştığını da aslında istidlal edebiliriz. Yani we can infer, inference. Şimdi e, şuradaki <laughs> vaziyeti gö- gösterelim. Şimdi mesela şurada yirmi Mart çizgisi, şurada yirmi bir Mart çizgisi. Hatta bunlar evvela birbirine yakınsayan, bir noktada e, temas eden, sonra da ıraksayan çizgiler. Yani bunlar, bunların tabii e, kesişim, bu gibi hatların kesişim noktalarının analiz edilmesi de mühim bir e, şey olabilir. Şimdi kesiştiği noktada eğer oradaki koordinatı Ve o iki e, çizginin denkleminin köklerinin aynı kökler olması, evet, oradaki x ve y değerlerin hem o denklemi sağlaması hem bu denklemi sağlamasından ötürü ki bunlar birinci dereceden linear equation tabir edilen çizgisel denklemlerde onları bir şöyle bir analitik geometrinin bilgilerinden istifade ederek onların tozunu almış ve bunlara tatbik etmiştik. Şimdi bu daha sonra belki bu hatlara da yaparız onu, o işlemleri. Şimdi kesiştiği noktalarda <clears throat> buradaki x ve y çiftlerinin eşitlendiğini düşünürsek aynı noktada gölgenin bitim ucu aynı noktayı işaret ediyor. Peki bunu nasıl yorumlamalı? Şimdi aynı noktayı işaret ettiğimizde gölgeyi tarif eden çizgiyi e, kartezyen koordinat e, sisteminin e, başlangıç noktasına doğru bir doğru hat olarak çizdiğimizde gölgenin boyunu tespit ediyoruz. Ve tabi netice itibariyle gölge boylarının eşitlendiğini anlıyoruz. Şimdi gölge boyları eşitleniyorsa, çubuk boyu aynıysa bunun azimut açısının ölçülerinin aynı olması icap eder. Çünkü e, birbirine eşit ve benzer iki dik üçgeni, e, burada hem eşit hem benzer iki dik üçgeni düşünüyoruz ki bir köşesi o x y noktasında oluyor. Bir köşesi e, başlangıç noktasında, sıfır sıfır noktasında oluyor. Point of origin'da yahut. Bir ucu da e, çubuğun gölgeyi veren sivri ucunda diye düşünürsek, bir de o hipotenüsü e, x y koordinatlı noktadan itibaren bir başka e, düzlem tasavvur ederek çubuğun ucuna doğru birleştirdiğimizde bir açı oluşuyordu. Bu azimut açısı. Şimdi diğer veriler eşitlendiği için azimut açısının eşitlendiğini biliyoruz. Bu ne anlama gelir? Ölçüsünü aldığımız gök cismi. Bu güneş veya ay olabilir. Onlar gölge veriyor çünkü diğer gök cisimleri pek gölge vermiyor. Şimdi bu durumda e, sırf bu biz denklemleri matematiksel olarak analiz ederek e, bu durumda gök cisimlerinin ufki irtifalarının belli bir e, gök yayında diyelim irtifanın eşitlendiği durumları aslında tespit etmiş oluyoruz. Şimdi e, şöyle düşün, düşünelim.
Gök yarım küresinin zenit veya nadir tabir edilen noktalarından geçtiğini tasavvur ettiğimiz <clears throat> kürevi yayları tarif edersek, bir ufkan, bir ufuktan diğer ufka, bir ufuktan diğer ufka. Şimdi e, buradaki gölgelerin açısal e, ölçülerinin ve açılanmalarının gök cisminin e, o vakit, yani gözlemin yapıldığı an itibariyle hangi e, yayda bulunduğunu e, ona tekabül ettiğini düşünürsek, şimdi hem gölge boyunun e, açısal e, yöneliminin aynı olduğu hem de gölge boyunun e, ölçüsünün aynı olduğu bir vakitte gök, bu gök cisminin hem e, ufki irtifanın hem de e, bulunduğu e, yayın eşitlendiğini tahayyül edebiliyorum. Ama bunu anlamak e, nispeten zor, tahayyül gerektiriyor. Halbuki mesela şuradaki e, şeye indirgenmiş bir e, şey gibi olan ölçü kağıdında baktığımda bunu daha net olarak düşünme imkanı ve analiz etme imkanı oluyor. Aynı mantıkla düşündüğümde şimdi mesela orada da bir ay gölgesi çizgisi var. Şimdi ay gölgesi çizgisiyle güneş gölgesi çizgisinin vaziyetlerini mukayese edelim. Şimdi eğer bu şeyler, çizgilerde bir kesişim noktası bulursak, şimdi güneşin ve ayın e, aynı tarihte ve aynı gözlem vaktinde de olabilecek, başka tarihlerde ve başka gözlem vakitlerinde de olabilecek bir bir conjunction durumunu acaba biz e, tespit etmiş olmuyor muyuz? Şimdi e, böyle bir conjunction durumunu burada tespit ediyorsak, zannedersem bu tutulma durumları gibi pek çok durumun hesaplanmasına yarayabilecek, bir ona katkı sunabilecek bir veri olabilir. Şimdi tabii bir de bu çizgilere baktığımda ve daha evvelki günlerde ve haftalarda aldığım e, ölçülerle oluşturduğum doğru hatları e, bu grafikteki konumlanışı itibariyle e, mukayese ettiğimde şunu da tespit ediyorum. Şimdi bu çizgilerin mütemadiyen adeta kayarak e, bir miktar ve aradan geçen süreyle belli bir e, münasebetinin ve doğru orantısının olduğunu sezdiğim bir kayma hareketini veya bir taşınma hareketini icra ettiğini görüyorum. Bunun yönü ise daha ziyade şeye doğru oluyor. Ee, bu gölge veren çubuğu tespit ettiğim ve buradaki e, şeyleri yorumlamak için çizdiğim, sonradan çizdiğim e, kartezyen koordinat sisteminin başlangıç noktasına doğru oluyor o kayma. Şimdi bu da şöyle belki yorumlanabilir. Bu mevsim itibariyle e, gökte tarif ettikleri eğrilerin mahiyeti değişiyor ve e, aslında e, umumiyetle gitgide daha irtifalı bir e, çıkış meyili izlemeye başlıyor. E, ve tabii bunları mukayese ederek de eğer veriler tam olursa bu şeyleri ele alıp başka verilere e, bunları e, tahavvül edebiliriz. Ve e, bunların e, analizini belki daha başka analitik usullerle yapabiliriz. Mesela o nedir aklıma gelen bir fikir. Şimdi bir başka kartezyen grafiği kurduğumuzu düşünelim. X, Y'li. Mesela Y'sinde ufki irtifa derece dakika saniye cinsinden tespit edilmiş bir kurguda X kolunda ise ufki derecelenmesi, yani right ascension'ı e, işlenmiş bir grafikte bir eğri tarif edilebilir. Tabi bu eğrinin bir azami noktası, bir maksimum olacaktır. Çünkü öğle vakti gök koordinatı itibariyle azami şeyine vardığında bir maksimum olan, ya bir azami noktası, azami haddi olan bir eğri olacaktır. Ve böyle bir e, yorumlamayla herhalde hem ayın